Demek anlatmadım can kurtaran hikayesini, öyle mi? O listeyi niye yaptık biz? Hı?
Ya ben hatırlayamadım. O kadar çok şey var ki. İçtiğin kahveden, kravatının, gömleğinin markasından, kullandığın parfüme kadar sayfalarca.
O zaman oturup ezberleyeceksin. İşin ne? O liste sabaha kadar ezberlenecek. Anladın mı? Gerçi dolandırıcı olmak böyle bir şey değil mi? Çalışmadan kazan.
Ben dolandırıcı değilim.
O liste sabaha kadar ezberlenecek.
Zorba ne olacak? Ağlamayacağım, ağlamayacağım. Nerede bu?
Gel. Sen miydin? Ne var?
Alev Hanım, ben bir şey buldum ama...
Ağzını geveleyip duracağına söylesene, ne buldun?
Ömer Bey'in odasında nevresimleri değiştiriyordum. Yastığın altında buldum.
Yastığın altından mı? Neymiş bu? Mektup falan mı? Bu ne şimdi? Bir sürü gereksiz madde. Bu Ömer'in en sevdiği renk, Ömer'in uğurlu sayısı, Ömer'in en sevdiği yemek. Bu ne anlama geliyor şimdi? Sen bunu kimin yastığının altından buldun? Ömer'in mi, Zehra'nın mı?
Ben bilmiyorum ama pencere tarafındaydı.
Tamam uzatma, çık. Çık sen. İyi de bu Ömer'in yazısı değil. Demek ki bunu Zehra yazmış. Zehra evlenmeden önce Ömer'i araştırmış.